Analiz kanalımıza hoş geldiniz. Yine yeni bölümü sabırsızlıkla beklerken ne olacağını hadi gelin hep birlikte konuşalım. Yasak Elma yeni bölümde neler olacak? Hasan Ali ve Şayka yemekten apar topar kalkar ve Çağatay'ı kurtarmak için alevler altında kalan evlerine hızla gideceklerdir. Yıldız ve Çağatay'ı oradan kurtaracaklar. Geçtiğimiz bölüm izlediğimiz her olay tamamen Yıldız'ın gördüğü saçma sapan bir kabustur. Yeni bölümde Çağatay ve Yıldız tekrar hayatlarına dönecekler. Cansu ise bir süre kaçak hayatı yaşayacaktır. Ama Çağatay bu yangını Cansu'nun çıkardığına adı kadar emin olacak ve onu bitirmek için tüm çirkin yolları deneyecektir. Cansu ele geçirdiği anda öldürmek bile isteyecektir. Ama maalesef işler Çağatay'ın istediği gibi ilerlemeyecektir. Cansu her ne kadar köşeye sıkışmış olsa da kendini bu cehennemden oyunlarla kurtaracaktır. Ama şimdiden sizlere şunu söyleyelim ki Cansu'nun miladı dolmak üzere, çok geçmeden ölerek dizimizden ayrılacaktır. Analiz videomuz burada sona erdi. Daha fazla dizilerden analiz almak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.